Ahmet Taşgetiren, Demirtaş'a ne demek lazım? Selahattin Demirtaş cezaevinde ama belli ki bir şeyler yapmak istiyor. Demirtaş'ın yargı ile ilgili meselesi ayrı konu ama Türkiye siyaseti adına yapmak istedikleri üzerinde konuşulmaya değer. En son gelen mesajı eşiyle birlikte bir sabah Meral Akşener'in kapısını çalmak ve kahvaltıya geldik demek. Bu mesajın ilk planda Millet İttifakı'nda H D P ile işbirliği problemini aşmaya yönelik anlam içerdiği düşünülecektir. Çünkü H D P ile birlikteliğe en büyük rezerv İYİ Parti'den geliyor. Onun da M H P ile kesişen taban hassasiyetiyle yakın ilgisi var. Tabii ki H D P'nin Kandil'le bağlantısı karşısındaki duyarlılığında. Ancak Demirtaş'ın mesajını başka boyutta da ele almak mümkün. Şöyle ki Demirtaş uzun süredir cezaevinde ve Türkiye'nin Kürt sorununun nereye doğru evrildiğini yeni baştan değerlendirmiş olabilir. Neler yapıldı, ne yanlıştı, ne doğruydu, kendi payına düşenlere bugün nasıl bakıyor? Bütün bunları yeniden gözden geçirmiş olması son derece tabii. Türkiye'lileşmek ifadesi ona aitti ve oradan nasıl uzaklaşıldı sorusunun cevabı konusunda da imali fikretmiş olması normaldir. Bütün bunlardan hareketle insani planda temaslarla açılım aradığını düşünmek daha gerçekçi olabilir. Vaktiyle bunu Tayyip Bey'le de yapmak istemiş ama ona göre Tayyip Bey hep ketum davranmış. Meral Akşener Demirtaş'ın mesajına mealen Doğu Güneydoğu'da kişiler kan davalı bile olsa böyle bir talep karşısında kapılarını açar, ikramlarını yapar, uğurlarlar, sonra kan davası devam eder yolunda bir cevapla karşılık verdi. Bu cevaptan İYİ Parti ve Demirtaş çizgisinin bir anlamda kan davalı olduğu gibi bir anlam çıktığı için Akşener'in zımnen teklife soğuk baktığı sonucuna varıldı. Acaba öyle mi? Bence sürece bir soru ile bakmak daha sağlıklı. İktidar cenahı süreci iki ittifak kamplaşması çerçevesinde okuduğu için ondan ne Demirtaş'a iyi niyet atfetmesi ne de Meral Akşener'den neden olmasın, memleketin selameti söz konusu ise her şeyi yeni baştan değerlendiririz gibi bir karşılık beklenmesi akla gelmiyor. Beklenen Demirtaş'ın günahlarını hatırlamak, Akşener'den gelmesi arzulanan kanlı bıçaklı açıklamaları öne çıkarmak olabilir. Ama bir sorun var. Bir boyutunda terör olan ama terör boyutunu bile o sorunun ürettiği Türkiye'yi avucunun içine alıp yıllardır kavuran bir hadise. Sorunu AK Parti biliyor. Çözüm aradı. Çözüm süreci akamete uğradı. Şu an bir şekilde iktidarı paylaştığı M H P'den farklıydı çözümü. Şu an daha çok M H P dilinde bir yaklaşım sergileniyor. Güvenlikçi çözüm deniyor buna. Ama çözülmüyor sorun. İktidarın hem AK Parti hem M H P kanadının buna Perinçek çizgisi de dahil. H D P'yi terör örgütünün meclisteki uzantısı olarak görmesi sorunun ta kendisi. Altı küsür milyon oy demek bu. Seçmenin yüzde bin yüz on ikisi demek. Aileleriyle birlikte şu ana kadar Milyon insan demek. Zaman zaman meclisi yöneten, hazineden pay alan, meclis kürsüsünden görüşlerini savunan, kapatmak istemeyip kapatamadığınız bir siyasi parti. Sorun bu değilse başka ne? Kapatamıyorsunuz çünkü kapatmak başka sorunların kapısını aralıyor. Bu partiye oy veren altı küsür milyon insanı terör destekçisi olarak suçlayamıyorsunuz. Çünkü gerektiğinde onlardan sizi desteklemesini istiyorsunuz. Sorun bu değilse başka ne? Gün geliyor, Öcalan'a bile meşruiyet zırhı giydiriyorsunuz ama Selahattin Demirtaş bir kahvaltıda buluşsak da insan insana meselelerimizi konuşsak dediğinde başka bir siyasi projeyle bağlantılı olduğu için bütün günah dosyasını ortaya dökmeye kalkışıyorsunuz. Hani ne denir? En azından Öcalan'a tanıdığınız alan kadar bir pencere açsanız ne olur ki? Daha önce de yazdım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Demirtaş bir kahvaltıda buluşsa, Kılıçdaroğlu ile, Babacan'la, Davutoğlu ile, Gül'le, Akşener'le, Karamollaoğlu ile ne kaybeder Türkiye? Eşler olsa, belki çocuklar olsa ne kaybederiz? Amerika ile Çin pimpon maçında buluşuyor. Meral Akşener siyasetin en yumuşak yüzü, en anaç, en merhamete yakın. Gelecek Partisi ve Deva H D P'ye yönelik daha meşruiyetçi tavırlar sergiliyor. Doğru olan bu. Demirtaş'ı ve eşini misafir etmekte bir kayıp yok. O fotoğrafı düşünüyorum da bir şehit eksik olsa ne kaybederiz diyorum. Davutoğlu da görüşsün, Demirtaş da. Belki de herkes nerede koptu süreç, ne yaptık biz diye kendine bakacak. iki bin on üç yılında yollara düşerek diyorduk. Hala analar ağlamasın diyoruz. Çünkü analar hala ağlıyor.